Min külli zembin.
Estağfirullah el azim. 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 Estağfirullah el azim.
Günahımı ben bildim, affet bizi fukranım.
Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim.
Lütfunda hoş karın hoş, yüzümü kara eydim boş.
Estağfirullah el azim. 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 Estağfirullah el azim.
Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim. Estağfirullah el azim.
Estağfirullahel azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbeten abdu zalimin nefsi la yemliku li nefsin mevten ve la hayaten ve la nuşura. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Aşık oldum şerefine şanına, canım sana kurban olsun Muhammed. Senin aşkın ile kıydım canıma, canım sana kurban olsun Muhammed, olsun Muhammed, olsun Muhammed, canım sana kurban
olsun Muhammed.
Allahümme salli ala
seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve habibike ve resuliken nebiyyil ümmi ve ala
Ve sahbihi ve sellim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve habibike ve rasulike nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve habibike ve rasulike nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Teslimen kesira kesira niyet edelim inşallah. Doğu Türkistan'da ve Gazze'deki kardeşlerimizin muzaffer olması için, düşmanların zelil ve hakir olması için, İsrail'in, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, bütün Çin'in, Rusya'nın, bütün küffarın kahrperişan olması için gönülden bağıra bağıra inşallah. Hasbi
Rabbi Cellallah, ma fi kalbi hayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi hayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi hayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Hasrettim bu cihana, yok kalbimin gümanı.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.